Çok kar var ya. Ay kurban olurum seni yaradanım. Ay. Nasılsın? Yatıyor muydu? Ha, sonradan atılan buydu. Dur. Gel. Dur. Ama pek iyi değil. Gel sen de gel. Bak iyiye kötüye bakıyor mu aç? Hı. Nasıl dilini şey yapırda diyor bak hele. Biliyor ki karnı aç. Gel gel. Dur kurban olur musun yaradan? Hepsi sizin. O da yiyemez. Biraz fazla dökeyim ki. Gel. Bilmiyorum, yaklaşmıyor. Bir hafta önce falan fark ettik. Gel. Gel.
Gel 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 gel. Nasıl kaçıyor ya, yazık. Ha, küçük de. Ha, çok çok gideceğiz arkadaşlar. Gel. Ay kurban olurum seni yaradana. Gelir, merak etmeyin. Heh, yaş mamayı kuru mamayı bıraktılar. Ekmek. Anladınız mı? Nereye gidiyor bak hele. Nereye gidiyorsun? Gideceği bir yer yok ki. Bu tesadüf olabilir mi? Ya, ezan okunuyor zannettim. Ne yapıyorsunuz? Şövalye. Gel gel. Şunun bir gözü görmüyor. Annesi küçük, küçük olan. Hani korkuyordun lan benden.
Gel. Ee, biraz fazla dökelim ki şey. Öbür bir tane daha geliyor ya hani. Ezan okunuyor, okunuyor zannettim. <laughs> Küçücüğüydü buraya atıldığında. Kuzularım, kuzularım. Ay kuzularım. Gel. Hı. <laughs> Üçü bir kulübeye girmiş. <laughs> Koca koca bebekler. Gel. Ne o? Ne? Ne oldu? Kocaman varsın. Gel. Mamam bekliyorsun kurban olurum şuralara bana gel.
Hı. Dur. Şşş, kavga yok. İnşallah bugün yakla, yakalarız ya. Bunu buraya atmışlar arkadaşlar. Karnına bakın. Kar yağışı yok. Gel. Gel. Dur kızım dur. Ne yapıyorsun? Hasta mısın? He? Değilsin. Sen ne yapıyorsun lan? Peşin satan gibi oturuyorsun orada. Gel. Hangisiydi? Ha. Gel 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 gel. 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 Acaba kulübeye girse? Hı. Gel. Tamam.
Ha, tamam. Hadi gir kızım. Gir. Gel. Korkma benden, tamam mı? Gel. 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 Gel bebeğim, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, aferin sana. Aferin sana. Sen bu şekilde yaşayamam kuzum. Kurban oldum Allah'ım. Sen yardım eyle. Dur, dur, çekil bakalım. Korkma, tamam mı? Benden korkma. Aferin sana. Abo. Çok şükür. Çok şükür Allah'ım sana. Ne yapıyorsun? Hı? Korkma, tamam. Korkma. Şunu arkaya alayım, rahat ol. Korktuğun gibi miymişim? Hı? Hı? Bir de bu hastalık çıktı ya. Şuna bak ya. Nasıl dolu? Kaldık arkadaşlar yolda da. Aman lan kapı bir şey. <laughs> Kafa gitti lan. Allah korusun ama buralar tehlikeli tabii. Otoyola e, girdik. E, yardım geliyor arkadaşlar. Allah razı olsun. E, araba salladı. Sallayınca ben şey yaptım, fark ettim. Sabah da düzeni yoktu zaten.
Hay kurban olurum seni yaradanım. Yani acil bir durumu yok çok şükür. Ama yaklaşmadı. Biz bunu iki gün önce fark ettik. Ee, oraya terk edildiğini. Ee, karnı şiş arkadaşlar. Böyle hani sanki böyle sıvı. Hani daha önce de iki tane yavru tedavi ettirdik ya. Biri Konya'da, biri Kırşehir'de. Allah korusun. Ölmesin. Ee, şimdi yardım gelecek arkadaşlar, Allah izin verirse hemen gideceğiz. Tospik. Tospik benden korkuyordu. Ee, ama arkadaş oldu. Değil mi Tospik? Tospik'in karnında şişlikler var arkadaşlar. Şöyle. Bizim besleme noktasına bırakmışlar. Ee, <clears throat> yolda kaldık. O da kalma sürecimiz biraz uzun sürdü. Ee, değil mi Tospik? O da güneş batmak üzere. Biz direkt Kırşehir'e gidecektik ama olmadı. Ee, çok yorulduk. İnşallah ee, bir karnımızı doyuracağız. Ondan sonra Tospik'le geri yola devam edeceğiz inşallah. Güneş de batmak üzere. Tospik. Senin adın da Tospik, benimki de Tospik. Ama çok soğuktu. Çok üşüdük. Değil mi Tospik? Sen üşümedin gerçi de arabadaydı bu. Hadi bakalım. Rabbim yolumuzu açık etsin inşallah. Seni de sağ salim.
Kliniğe bırakalım. Arabada üşütme, havalar soğuk. Ee, havalar soğuk. <laughs> Havalar soğuk. Ee, şey olsun arkadaşlar. Ee, karnı çok şiş. Ee, klinikte e, karnındaki şeyleri, sıvıları alsınlar ki bu gece rahat uyusun, tamam. Çok tatlı bir yavru. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Allah izin verirse altmış altmış beş kilometre gideceğiz. Allah izin verirse bir o kadar da geleceğiz. yüz otuz kilometre nasip olursa. Ee, Bismillah dedik çıktık. Rabbim yolumuzu açık etsin. İnşallah buradaki sıvıları alacak hocam. Rahatlayacak. Sonra tedavisine başlanacak inşallah. Haydi bismillah. Bugün cuma. <laughs> Daha tatlı bak. Karnı çok şiş. Hadi bakalım geldik. Ee, ama hocamın toplantısı var. <laughs> Hocam koca bir bağ getirdik. Bismillah. Nasıl hocam?
İyi abi, sen nasılsın?
Maşallah maşallah taşımakta zorluk çekiyor.
Bu geçenki gibi abi herhalde.
Ha hocam ben de öyle tahmin ettim. Durumunu bilemiyorum.
Bir karnından bir sıvı çekelim abi, bakalım rengine göre.
Hı hı. Ha. Allah razı olsun. Sen toplantını bitir.
Yo, hallederiz abi. Bir beş dakika hemen çekeyim bakayım.
Allah razı olsun hocam, sağ olasın. Kurban olurum. Böyle ben şey istesin dedim. Korkma tamam, küçük az bir canın yanacak. Ben şey istedim hocam. Ee,
Abi benzer.
benzer değil mi hocam? Vay kurban olurum seni yaratana.
Bunu muhtemelen çözeriz. İştah yerinde mi abi?
Hocam yemediğini görmedim.
Hiç görmedim mi?
Yok.
Bunu takip ederiz abi.
Tamam.
Bunu yavaş yavaş boşaltırız yine.
Şöyle, şöyle. Vay be, bu vücudunda.
Yani bura komple işte organların içi hep bu sıvıyla dolu.
Hı hı.
Bunu çektikten sonra zaten bayağı bir rahatlar.
Hocam Allah razı olsun.
Aynısını zaten iyileştirmiştik, hatırlıyor musun?
Heh, gecen görsün hocam, işin rast gelsin.
Aynı öyle yaparız.
Hocam o bir yaramaz oldu bir gör.
<laughs> O öyleydi zaten.
<laughs> Öyle miydi?
Burada bunu da abi aynı şekilde yaparız.
Tamam.
Ben sana yarın indikten sonra zaten videosunu atarım yine.
Allah razı olsun hocam. Bugün rahatlatırız bunu.
He he şey yaparız abi. Buradan takarız, indiririz. İlk gün yavaş indiriyoruz, sonra hepsini çekiyoruz. Yarın dümdüz olur inşallah.
Hadi bakalım. Geceniz iyi olsun hocam. Allah razı olsun.
Sağ olasın abi, görüşürüz.
Hadi, hadi işin rast gelsin.
Açıl susam açıl. Gece şey etmesin dedim. Ee, arabada o şişliğiyle yatmasın istedim. Yorgunudum ama olsun. Şimdi mesela insan daha huzurlu oluyor. Kafa dinç oluyor. Onu getirdim, rahatlattım ya. Çok şükür. Binlerce şükür, milyonlarca şükür. Ee, şimdi evimize gidip Allah izin verirse, Allah bir sıkıntı vermezse yatabiliriz inşallah. İşte o ev, arabadayken huzurun olmuyor evde. Oturuyorum. Annem diyor ki oğlum canına yazık diyor. Sabah git diyor. Olmuyor. Annem diyorum arabanın içinde yazık diyorum. Karnı şiş diyorum. O sıvıyı görüyorsunuz değil mi? O onu rahatsız ediyor diyorum. Yani anladınız mı? Onlar bize emanet. Rabbimin emaneti. Ağzı var, dili yok. İşte görmüyor mu? Melül melül bakıyor. Allah'ım kurban oldum Allah'ım. E, güç veriyor ki, e, sağlık veriyor ki mücadele ediyor. Yarın el ayağa düştükten sonra ne biz yapabiliriz, ne onlar bizden bekler. Hayat böyle. Allah sağlık sıhhat verdiği sürece mücadele edelim inşallah. Özür dilerim. Hadi bismillah.